Hepinize merhaba arkadaşlar.
Aleykümselam abi.
Selamlar YouTube.
Bir 5 girdim de
Nasılsınız? Umarım iyisinizdir.
bizi bir siktiler. 5 girdim.
Benim çocuk olsun, ben ne şükür olsun Rabbime.
Kimle biliyor? Kimle biliyor musun Aziz?
Umut dur dur.
Vallahi şöyle bir kof basalım dedik. 10K elması yatırdık. Bakalım inşallah çıkar.
Tofa mı basacaksın?
İlk onluyu vuruyorum.
Canlı yayında mı şu an?
Hı.
Dur ben de izleyeyim bari be.
Canlı yayında değil lan.
Ortaya verdi lan. Ortaya verdi.
Ne verdi?
Dur bakayım. Bu ne ya? Şunu kapat. Şimdi bir onlu vurayım.
Canlı değil.
Kuro köpük verdi. Aynen.
Onunla onu mu basıyorsun Batu?
E canlı değilsin ki oğlum sen.
Canlı değilim. Normal videodayım.
Ha.
Şöyle tekliler var. Tekleri basayım.
Umut.
Efendim.
Umut yine Roza. Umut yine Roza almışsın.
Ya
Nasıl olacak?
sen benim <clears throat> neler çektiğimi bir bilsen o maçta.
Umut'un takıma bir baksana oğlum. Bu ne oğlum?
Bir onlu daha vuruyorum.
Bir Allah bir şu takıma bir bak.
Şey Grok'a bir baksana. Grok ne de yaz. Hani bir tane Endonezya'da karı tavlamaya çalışıyordu ya yanımızda.
Şuraya verdi.
Yazdın mı? Ses atın dedin mi?
Ver la çapraz.
Çocuklara hiçbir şey demedim. Dedim kanka ben çıkayım siz oynayın dedim.
Son abi.
Umut sen beşi nereden buldun oğlum bunları?
Bismillah.
Girdim selam verdim başladık mı? Tamam ne nasıl nereden?
Eyvah eyvah.
Dur dur. Batu ne yaptı?
Kanka sonuncu bakalım. Nereye verecek?
Ne arıyorsun gene? Orada şurada bardaklar kalmış.
Oğlum beşinciye bastırdı ya. Uf. Basıyorum. Vallahi.
Ne diyorsun ya? Çok sıkıntı.
Ya bu kof var ya delirtecek beni ya.
Vallahi basıyorum. Yapacak bir şey yok.
Benim Gunevir'i vereyim sana. Guinevere main ol.
Tedarik mi bekleyeyim ya da basıyorum ya. Bastık o kadar. Bastım.
Bas lan.
Basmışsın ya.
Hadi lan Kof.
Hadi lan.
Çukof hadi.
Sonuç
Hadi lan.
Bekle. Maşa geldi. Veriyor. Bakalım.
Allah'ım
ne verdi?
Basıyorum.
inşallah ya.
Bismillah.
Haydi bismillah, haydi bismillah.
Hadi inşallah ya.
Oğlum Gus K verdi ya.
Verdi lan. Ya hayır ya.
Gus mu verdi?
Ghost verdi.
Hesabı ne kadar satıyorsun?
<laughs>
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 Gus K verdi ya.
Ya oğlum.
Sağlık olsun canım, ne olacak ya? Yapacak bir şey yok.
Gidelim öyle.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Selamünaleyküm. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben sıcak ben demiş ki olsun Rabbime. Sağınıza duacıyım. Bugün büyük gün kof geldi. Ben biraz bastım. İlk bingoda da bastım. İnşallah bu sefer alacağız kof, çuğ kofumuzu. Allah'ım şu Ramazan ayını şu garibanın yüzüne güldür ya Rabbim. Şöyle parlaklığı biraz arttırayım. İnşallah çuğ kof alırız. Herkes bana atıyor çuğ kofları. İnşallah Rabbim bize de nasip eder. Çok pahalı bu arada. <clears throat> Şöyle bir onlu vurayım. Allah'ım inşallah ya. Cloud Epic verdi güzel. Bende yokmuş. Ortaya ver. Güzel. Şöyle ortaya verirse çok iyi olur ya. Ortaya vermesi lazım bu arada. Bir saniye ben ne yapacağım şimdi? Dur kanka. Buradan bir tekli vurayım. Tekliye geçecek. Hı. Van Van'ın kostümü verdi. Buradan veriyormuş bir de çuğ kofuna giderim ha. Güzel. Şimdi şuradan premium tedarikten. Ha şimdi şunu da basacağız. Kaç oldu? 7. 2 de buradan alacağız. Az kaldı. Vallahi heyecanlandım, inşallah çıkar ya. İnşallah 4 yapar bu arada. Bir daha elmas tüketme. Vallahi bitti. Para bitti ya. O şu an değil değil mi? Allah'ım basıyoruz. Allah'ım ne olur 4 yapsın ya. Bismillah. Oo, Allah'ım ne olursun ya Rabbim. Çukov. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Ya Dairot. Allah. Kafayı yiyeceğim ya. Ne yapacağım ben bunu? Yok abi ya. Nasip olmuyor. Yapacak bir şey yok. Abi. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet.